Gördüğünüz gibi telle pimi tutturmuşlar. Tutmuyor diye görüyorsunuz. Pimi tutturmuşlar. Tutmuyor diye görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi maslar makinede metal yorgunluğu var. Pimler aynı şekilde büyük ihtimalle sıkılmadığını düşünüyorum pimlerin. Civataların olduğu yere, somonun geçeceği yere telli bir sargı yapmışlar ve somonun tutmasını sağlıyorlar. Ve somonlar eski ve büyük ihtimalle somonların hiçbiri sıkılmamış durumda. Fotoğraflarda göründüğü gibi civataların bu somonun geçeceği yerlerin hepsi paslı ve oksitli bir şekilde. Kaza yapan arkadaşımız kabinin altında, yani kulevincin göbeğinin altında kabinde sıkışarak can vermiştir. Cem Özhan arkadaşımız genç bir arkadaşımızdı. Burada bu diğer fotoğrafta ise görüldüğü gibi eksploratör geliyor. Kabinde vefat eden arkadaşını sıkıştığı yerden çıkartmaya çalışıyorlar. Cem arkadaşım olay yaşanmadan bir gün önce servisi arıyor ve kulevincin ağırlık tonajının sınırının üstünde tonaj taşıdığını, firmanın zorla taşıttığını servise bildiriyor. Ve bu duyumlar da bizim kulağımıza geldi. Kancada hiçbir ağırlık olmamasına rağmen makine devriliyor. Yani bu bir kurulum hatası olduğunu düşünüyorum. Yani kesinlikle bir kurulum hatası olduğundan dolayı veya firmanın suistimal etmesinden dolayı bu makine devrildi. İstanbul'da kulevincin devrilmesi neticesinde vinç operatörü arkadaşım Cem Özhan hayatını kaybetti. Arkadaşım Hacı Osop Sanayi Sitesi inşaatında çalışıyordu. Bu inşaatı Aken Yapı Grup diye bir firmada çalışıyordu. Bu inşaatta ihmaller söz konusu, kulevinç kurulum hatası olduğunu düşünüyorum. Makinenin demir yorgunluğu olmasına rağmen makinenin kurulumu yapılmış. Paslanma, demirin çok fazla ağırlığa maruz kalması, eski olması gibi nedenlerle metalde demir yorgunluğu oluşmaktadır. Makinede civata hatası vardır. Civataların somonun geçecek yerlerin kaybolması ve somonun geçecek yere telle yer yapılması kurulumun Kurulum hatasıdır. Servisin hatasıdır. Aken Yapı Grubun Makine Mühendisler Odası'ndan makinenin onaylanmadığını ve onaylanmadan çalıştırıldığı söyleniyor. Bize bu bilgiler firmalar tarafından geldi. İşçiler söylüyor bunu. Net bir tam olarak bir bilgim yok. Makine Mühendisler Odası'nın da bu makineyi onaylaması hani bir problem. Firmanın Makine Mühendisler Odası'ndan onayı olmadan makinenin çalıştırması yasaktır. Bu bir cinayettir. Rüzgardan dolayı makine 1 milyonda bir devrilir. Aken grubun ihmalkarlığı ve servislerin vurdur duymazlığı yüzünden arkadaşım vefat etmiştir. Servisler, bu makinenin kurulumunu yapan servis, bu makineyi firmaya kiralayan servis, bütün her şeyi A'dan Z'ye servislerin o makinenin bakımlarını yapması gerekiyor. En büyük ana kaynak bugün servis. Kurulum yapan makine teknolojik mühendislik firmasının suistimalleri söz konusudur. Yaşanan olay bir kaza değil, cinayettir. Bunların sorumlusu Aken Grup ve Kulevincin kurulumunu yapan MKM Grup'tur. Aken Grup yaklaşık 20 yaşını geçmiş bir makine kiralamış. Bunu da kiralama sebebi fiyatının ucuz olmasıdır. Avrupa'da bir kulevinç 5 yaşını doldurduktan sonra o makineyi emekliye ayırıyorlar. Ama Türkiye'de 1970-1980 makineler şu anda sahalarda geziyor. Bakanlıkların bu tür firmalara denetim yapmasını istiyoruz. Biz kulevinç operatörleri olarak ölmek istemiyoruz.
Alo.